Evet, Baby Boomer nasıl iletişim kuruyor? İletişim tercihi.
Biz bence otoriter ve tek yönde iletişim yapmayı seviyoruz.
Evet.
Ama mesela ben e, insan kaynaklarında olduğum için değil, kendimi eğiterek değil, çünkü yıllardır insan kaynakları yaptığım için, bir yerde öyle olmak zorunda kaldığım için e, otoriter ve tek yönde olmamaya çalışıyorum.
Hı hı.
Ama beni yalnız bırakırsan otoriter ve tek yönde olmayı seviyorum.
Orijinal haline dönüyorsun.
Orijinal o, orijinal paket o.
<laughs> Evet.
E, ama e, doğru olanın o olmadığını bildiğim için öbür türlü rol yaparak da olsa empower etmeye çalışıyorum.
Evet. Evet. Evet.
Ama benim gördüğüm bu seviyedeki yöneticilerin çoğu otoriter, tek yönde, illa yüz yüze konuşmak istiyor ki pandemi ortamı çok kötü bunun için.
Evet.
Öbür türlü insanların çalışmadığına inanabilir mesela. Evde ne yapıyor bunlar diyebilir. Ee, yani e, biraz eski kuşak diyeyim sana.
Evet, evet. Burada da şu var. e, Evet efendim, doğru söylüyorsunuz. Hakikaten en doğrusu bu, böyle yapalım. Bu tabii mutlu ediyor. Çünkü hayat kolay. Yani
E, şimdi <laughs> o güzel noktaya değindim. Siyasete baktığımda bütün herkes baby boomer.
evet,
Başka kuşaktan çünkü iletişim kuramıyor.
evet, evet.
E, aynen dediğini yapıyor herkes.
Kendi aralarında didişip duruyorlar.
Evet efendim tabii.
E, çünkü o kuşağın mensupları anladıkları tek o.
Aynen.
Ve de e, ilginç bir şey, e, baby boomerlar kendilerini de inandırmışlar.
Evet evet.
Yani en doğruyu biz biliriz. Onun da dayandığı gerekçe yıllar, deneyim.
Tabii tabii.
Ama o yılları nasıl geçirdiğin soru işareti. Peki,
Şimdi mesela e, rahmetli annem e, şeye doktora gittiğinde götürdüğümüzde genç bir doktorsa benim kulağıma eğilip derdi ki ya bu bir şeyden anlamaz, buna gitmeyelim, daha yaşlı birisi yok.
hı, Allah rahmet eylesin. Hı. <laughs> Evet, kesinlikle.
O açıdan yani o kuşaklar öyle düşünüyorlardı.
Evet, evet.
Evet.
İstiyorsan biraz hızlanalım.
Neyse. Öyle mi?
Evet, kırk oldu.
Saatimiz kaç oldu? Ha, peki. X kuşağı e, bu Baby Boomer'dan biraz daha aşağı gelmiş. Daha iyi görünüyor ama yine de etkisi altında bence.
Evet,
E, otoriter ve yönlendirici hala yüz yüze görüşmeyi çok seviyor. Sonunda diyor ki tartışalım, hani konuşalım ama belki ben kendimi biraz X'leştirmişim diyor.
<laughs> evet, evet,
Tartışalım ama sonuna karar benim e, gibi. Ama hala delege etmeyi seviyor.
evet. Ama bu sanki şeklen.
Power etmeyi. Şeklen de olsa bir tartışma yapıyor. Evet, şeklen yapıyor.
Evet, evet, evet,
Ama hala kendinde kararın olması için.
evet. Bizim bir yöneticimiz vardı.
Ee,
e, O çok kullanırdı. Böyle konuşurdu. E, Şeyden, gelenekselden gelen birisi. Sonunda da derdi ki kifayeti müzakere. Yeteri kadar konuştuk. <laughs> Uzatmayın yani, şımarmayın.
karar
<laughs> Evet.
Şimdi Y, istersen Z'yi de açalım abi.
Tamam.
E, Y ve Z kuşağı artık gerçekten pardon şeyin bittiği, e, delege etmenin bittiği, empowerment'ın devreye girdiği bir kuşak.
Evet.
Dikkat edersen zaten bu yıllardan itibaren empowerment çok konuşulmaya başladı.
Evet. Empowerment, yetkilendirme.
Yetkilendirme ve aynı zamanda sorumluluğu da verme.
Evet. İşte yetki zaten sorumluluğu da gerektiriyor.
Yani hep evet.
Evet.
E, bu dönemde e, yetkin çalışan e, konuşmaları çok başladı.
Hmm.
İşte doksanlı yıllar falan.
Evet.
Dolayısıyla Y kuşağı ile Z kuşağını ben şu anda belki işletmeler aynı yere koyabilirler.
Hmm. Doğru.
E, e, çünkü, e, çünkü ikisi de çok vizyoner, e, teknolojik, multitask, ondan sonra tek şey var farkları.
Katılıyorum bu yorumuna. Hmm.
Z kuşağı çok genç. yirmi yirmi dört yaşlarında ve bence en önemli şeyi de birisi beraber karar almak isterken öbürü kararın içinde olmak istiyor.
Hmm.
Yani kararı beraber almanın ötesinde ben de karar vereyim istiyorum.
Evet. Evet.
Ee,
Mesela e, pardon bir şey söylüyordun.
yok yok yok.
Ha. Şimdi ben e, yine geçen hafta bir kurumda e, X, Y'nin olduğu, Z'lerin de etkin olmaya başladığı bir kurumda şunu fark ettim. Ya doğrusu üniversitede de bunu yaşıyorum ama Z'ye bir yöntem öğretmek lazım, göstermek lazım. Çok iyi fikirleri var, çılgınca da olsa bunu nasıl paketleyip sunacağını, yani e, tutturup da ben böyle düşünüyorum deyip kenara çekilip veya ısrar etmek yerine X ve Y bu fikri nasıl satın alırı öğretilirse, e, bu da oryantasyonlarla yapılabilecek bir şey diye düşünüyorum. O zaman e, Z hakikaten ilham verici olacak. Ben mesela işte geçen hafta bu bulunduğum kasabada e, bu yönde birçok e, o ara buluculuk yaptım. Yani çünkü dinliyorsun, harika bir fikri var. Hatta bir tanesi bana dedi ki Hasan Hocam ya siz ne güzel anlıyorsunuz, niye onlar anlamıyor? Ee, yani işte niye onlar anlamıyor? Çünkü ben anlamaya hazırım. Anlamak için dinliyorum.
Tabii.
Ona başka türlü aktarman lazım. Peki.
Evet. Ee, şimdi evet bir örnek yapalım.
Bir örnek yapalım.
Yani bir baby boomer nasıl kötü referans? Çünkü burada en önemli konu bence işletmelerde baby boomer'ın şu anda işe girmeye başlayan Z ve aslında içeride bayağı fazla nüfus olan Y'ye iletişiminde çok büyük problemler var.
Evet.
Benim yine mentörlük yaptığım, konuştuğum gençler var Y ve Z. Z'den değil de daha çok Y'den, Z'den De oluyor ama çok az. E, çok kötü iletişim kuruyor baby boomer.
Evet.
Bunlar genelde ya şirket sahibi ki Türkiye'de kurumsal firma sayısı çok fazla değil.
Değil.
Dolayısıyla kurumsal dediğim yani işletmesi, sahipliği e, çoğulcu olan firma sayısı az.
Hı.
Ağırlıklı olarak KOBİ'ler veya çok büyük KOBİ'ler var. Şimdi bunlar da sahipleri oldukları için e, ve büyük bir ihtimalle ya baby boomer ya da X'in en üstünde oldukları için söz söyleme şekilleri çok otoriter. Şimdi ona bir örnek verdim burada.
Evet.
Bugünün bizim problemimiz pandemi.
Evet.
Diyor ki arkadaşlarına, çalışanlarına veya müdürlerine uygunsa, arkadaşlar artık pandemi geçiyor.
Evet.
Dolayısıyla şu tarihten itibaren ofislere tam zamanlı döneceğiz. Bu şekilde yüz yüze ve beraberce daha verimli çalışacağız.
Ne güzel söylüyor ama yani
Onun açısından, onun açısından çok güzel söylüyor.
ama güzel bir laf. Da kırmızılar var. Ne anlama geliyor kırmızı?
Kırmızılar, kırmızıları niye kırmızı yaptık? Çünkü bu Y ve Z kuşağını önemsizleştiriyor.
Evet.
Çünkü diyorsun ki ben kararımı verdim.
Evet.
Bir de üstelik sen zaten verimli de çalışmıyordun.
Evet. <laughs>
Ee, ve ben seni göremiyorum. Yüz yüze <laughs> değiliz. Ee, o nedenle biz ofise dönüyoruz, şu tarihte dönüyoruz.
Evet.
Şimdi burada en önem verdikleri Y ve Z kuşağının önemsizleştirme, sesini duyuramama, motivasyon kaybı, bunlar hep performans düşüklüğü yaratıyor.
Duyuramama. Evet.
Aynı zamanda e, açık olmaması konunun, yani niye bu kararı aldım?
Evet.
Cevabı olmadığı için e, çok
Görüşümüzü aldın mı? Bizim de bir fikrimiz var.
aynen o bana sorulmadı gibi. Peki biz bunu nasıl söylersek e, bunu doğru söylemiş oluruz?
Bunu bir baby boomer açısından mı nasıl söylersek?
Ona e, evet evet tabii aynı baby boomer nasıl söyleseydi. Zaten ben iletişimde ona girmeden önce şunu söyleyeceğim abi.
Hı.
Y ve Z kuşağı değişmek zorunda değil.
Değil.
Bunu anlayalım.
Hı.
Yani bizim bir çocuğumuz varsa bu çocuğumuz bizim anlayışımıza gelmek zorunda değil.
Evet.
Onlar bize emanet edilmiş büyükler.
Evet.
Dolayısıyla onlara yardımcı olarak bizim kendimizi değiştirerek onlara nasıl hayata hazırlarıza bakmamız lazım.
Evet.
Kurumda böyle bakması lazım.
Evet. Yani ben baby boomer olarak kendimi nasıl ifade etmeliyim ki benim söylediklerim kabul görsün, satın alınsın.
Şimdi ki anlasın ki aynen, aynen başka türlü olmaz zaten.
Evet.
Ee, şöyle diyebilir mesela. Dedim ki arkadaşlar biliyorsunuz zor dönemden geçiyoruz. Ofislere nasıl döneceğimiz konusunda sizlerin de fikrini alarak yönetimimiz bir karar vermek istiyor. Bir kere burada katılımcısın.
Evet.
Hep beraberce doğruyu bulmak istiyoruz. Siz de katılırsanız haftada iki gün belli departmanlarda pilot yaparak izlemek istiyoruz.
Bu ne demek? Bu aslında ben aracı arabada bir yerde buluşmaya razıyım diyorsun.
Evet, evet, evet.
Daha sonra tekrar kararı gözden geçirerek doğru yolda olup olmadığımızı izleyeceğiz.
Hı.
Burada da hep beraberlik var.
Evet,
Buna göre beraberce karar alalım istiyoruz. Müşterimizin sağlığı gibi sizlerin sağlığı ve morali bizim için çok önemli.
evet.
Bir sürü güzel mesaj veriyoruz.
Veriyorsun.
Ben, ben bunu bir kişiye sordum ama bir e, Y olan birisine bahsettim.
Hı.
Şöyle şöyle sorsam sana ne dersin dedim. Aynen bunları, bunlara yakın şeyler söylüyor. Ya bu ne önemsizleştiriyor beni, işte ben buna inanmam, istifa ederim falan. Peki böyle söyleseydi aynı kişi dedim. Ha, çok ilgimi çeker dedi. Hatta kabul bile ederdim dedi.
Tabii, tabii. Hatta belki daha da fazla adım atardı. Yani Baby Boomer'a daha da yaklaşırdı.
Aynen, aynen.
Evet.
Dolayısıyla böyle baktığımız zaman e, bence e, Baby Boomer'ın veya X'in hatta Y ve Z'ye yanaşması lazım. Niye?
Ama
Daha önce de bahsettiğimiz gibi bundan iki bin yirmi beş yılında diyelim Baby Boomer kalmayacak.
evet,
iki bin otuzda X de kalmayacak.
evet, evet.
E peki bu insanlar nasıl yönetecekler bunu? İstersen onu sona saklamıştım.
Evet. Burada bir şey ilave etmek istiyorum. Şimdi burada böyle yazılması kolay. Ee, ama bunun ezberlenerek değil, hakikaten içten gelen şekilde söylenmesi çok önemli. O, yani e, eğer öyle söylenmiyorsa X, Y ve Z bunu rahatlıkla anlayabilir. Yani e, öğrenmiş bir yerden öyle davranıyor. Çünkü heh,
Bence, pardon, özür dilerim.
buyur buyur lütfen bence.
Yok, bence burada yapılacak pratik şu. Ee, bir baby boomer'ın aşağı yukarı Y, X biraz zor, belki vardır ama Y dönemine rast gelmiş çocuğu vardır.
Evet,
Çocuğuna nasıl davranıyorsa baksın, eğer baby boomer gibi davranıyorsa yanlış yapıyor.
evet,
Önce orada pratiğini yapsın, çocuğunu özgür bıraksın, aynısını kurumunda uygulasın.
evet. Çok zor bir şey söylüyorsun. <laughs>
Ama bunu, bunu yapmak zorundalar. Bak on sene sonra
Şöyle çocuğunu özgür bırakması açısından zor dedim. Belki ona öyle davranmayabilir ama çalışan, birlikte çalıştığı arkadaşlarına daha özgür davranabilir diye düşünüyorum. Evet, evet.
ben e, yapılabileceğini düşünüyorum.
Yok, kesinlikle katılıyorum.
Çünkü
Tabii ki yapılabilir.
ha,
Üstelik de hayatı kolaylaştırır. Ama evet,
ya şu, şunu söyleyeyim. Ha, abi bir dakika şunu söyleyeceğim.
söyle.
Bunu yapmazsa bu şirketler ölecekler.
Ee,
Gerçekten diyorum. Yani on sene sonra bugün KOBİ veya bir şirket olan şirket bunları yapmazlarsa ölecekler. Çünkü kendileri ölecek, fiziksel olarak ölecekler zaten.
tabii.
Olmayacak da yani fiziksel dedim, hayattan gitmeyecekler ama şirketten gidecekler.
Şirketten gidecekler artı şirketler de e, şirketleri geleceğe kim taşıyacak?
Evet.
Ye- yetkilendirmediğin, deneyimletmediğin insanlarla mı taşıyacaksın?
Şimdi sen aynen sen bugün Türkiye'de pazarın çok iyi olduğunu, işlerin çok açık olduğunu düşün.
Hı. Evet.
Tamam mı? Hangi Y ve Z bu şirketlerde kalmak ister? Kesinlikle iş değiştirecek. Başka yerlere arayışa girecek.
Tabii, kesinlikle.
Ya da kendisi.
Mecburiyetten şu anda şartlara razı.
Aynen.
Tabii.
Aynen.